Kıymetli basın mensupları, deprem bölgesinden gece saat dört gibi İstanbul'a intikal ettik. Yaklaşık on altı aydır İstanbul Emniyet Müdürlüğümüz ve İstanbul'daki iki başsavcılığımızla yürütülen bir operasyonun neticelenmesi için yaklaşık on altı aydır hem teknik takip ve izlemeler gerçekleştirildi ve böylece bu sabah itibariyle saat dörtte arkadaşlarımızı İstanbul Emniyetindeki kıymetli polis arkadaşlarımızı, narkotik ekiplerimizi İstanbul Valimiz, İstanbul Emniyet Müdürümüz, Narkotik Başkanımız, İl Jandarma Komutanımız ve İl Sahil Güvenlik Komutanımız ve o saatte Emniyet Genel Müdürümüz de yanımızdaydı. O şimdi ayrıldı, Diyarbakır'a gitti. Ee, kahramanlarımızı yola çıkardık. dokuz yüz personelimiz, hedef yüz yetmiş beş kişiydi ve on altı aydır yapılan ara yakalamalarda toplam yüz altı kişi de suçlu da gözaltına alındı ve bunun önemli bölümü tutuklanmıştı. Ve sabah yüz yetmiş beş kişi için kırk ikinci kökünü kurutma operasyonunda yüz altmış bir kişi gözaltına alındı. Bu operasyonun özelliği şu, bu İstanbul'da kokain dağıtımını yapan ekip altmış taksi, otuz beş moto kurye ile birlikte neredeyse eve servis diyebileceğimiz bir şebekenin bunlar dağıtıcıları ve biraz önce söylediğim gibi on altı ay içerisinde hem ara yakalamalar yapıldı hem de bu sabah itibariyle yüz altmış bir kişi, toplam iki yüz altmış altı kişi bu operasyonla ilgili gözaltına alınmış oldu. Ve geri kalan on dört kişinin de arama çalışmaları devam etmektedir. Hem e, başsavcılıklarımıza, hem İstanbul Valiliğimize, İstanbul Emniyet Müdürlüğümüze, narkotik ekiplerimize, narkotik dairemize, her birine ayrı ayrı şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü e, tüm görüntüleriyle, tüm teknik takipleriyle çok titiz bir çalışma. Tamamen E, şebekenin nasıl çalıştığını ve İstanbul'u nasıl zehirlemeye çalıştığını e, hem tespit eden hem delillendiren çok titiz bir çalışma gerçekleştirdiler. Buradan İstanbul halkına da şunu söylemek isterim. Evet, e, deprem bölgesindeyiz. Oradaki güvenlik güçlerimizin sayısı biraz daha fazla. Bu da doğru. Hem güvenliği temin etmek için ama Türkiye'deki devletin üzerindeki hiçbir sorumluluğu eksiltmeden, aksatmadan e, görevlerimize ve sorumluluğumuza suç ve suçluyla mücadele, terörden uyuşturucuya kadar, asayişe kadar bütün suçlarla mücadelede hem inancımızla, hem milletimize olan sadakatimizle, hem de kararlı anlayışımızla devam ediyoruz. Özellikle annelere şunu ifade etmek istiyorum. Gençlerimizin, çocuklarımızın uyuşturucuyla mücadele noktasında hep birlikteyiz. Onların geleceğini çalmak isteyenlere ve karartmak isteyenlere asla müsaade etmeyeceğiz. Ve bu mücadeleyi de hep birlikte başaracağız. Cenab-ı Allah yardımcımız olacaktır. Ben bu vesileyle tekrar hem depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ve aynı zamanda da e, milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralananlara acil şifalar diliyorum. İnşallah milletimizin yarınlarını, geleceğini çok daha güçlü bir hale hep birlikte bu aziz milletimizle, asil milletimizle getireceğimize olan inancımız tamdır. Ve bu mücadelelerimizde eksiksiz ve kesintisiz devam edecektir. Tekrar polis teşkilatımızı, tekrar uyuşturucuyla mücadeleyi yapan arkadaşlarımızı, kırk ikinci kökünü kurutma operasyonunu gerçekleştiren bütün arkadaşlarımızı, İstanbul Emniyetimizi tekrar tebrik ediyorum ve bütün milletimize de hayırlı sabahlar diliyorum.